Kızı küçüktü. Kendi kızımla kıyasladım o an zaten böyle. Uzaklaştım alandan yani. Yapacak bir şey yok. Yani ikisi de öğretmen, yeni evlenmiş. Kadın hamileymiş.
Orada da aynı şekilde devam ediyor.
Yani elimiz kilitlenmişti orada yani. Çok zorlanmıştık. Belli bir süre sonra vicdanımız almıyor ama birbirimize söylemek zorunda kalıyorduk yani. İzlemek istemedim, görmek istemedim yani. Ama muhtemelen ölene kadar da unutamayacağım yani.
Şahin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun, çok şükür. İyiyiz.
Biliyorsun tüm dünyayı etkileyen bir deprem yaşadık. 11 ilde hissedildi. Binlerce canımızı yitirdik. Bu anlamda sen de sahadaydın. Öncelikle Şahin Doğu kimdir? Kendini tanıtır mısın?
İsmim Muhammed Şahin Doğu, Antepliyim. Mardin Artuklu Üniversitesi'nde Arap Dili ve Edebiyatı okudum, mezun oldum. Şu an Viranşehir İmam Ebu Hanife'de İmam Hatip Ortaokulu'nda Arapça öğretmenliği yapıyorum. Deprem anında evdeydim. Öncesinde Antep'teydim. Memleketteydim yani. Oradan geldim. İşte gece 3-3.30 gibi falan bir uykuya daldım öyle. Daha sonra işte depremle uyandım yani otomatikman. İşte depremle uyandım, direkt ilk işim kızım da yanımda uyuyordu. Direkt onu aldım. İşte yatağın yanına dedim çökün yani eşime kızıma. Direkt öyle çok kapan yaptık, bekledik. Tabii o an diyorum ya burası Mardin, işte Anakaya üstündeyiz, deprem riski yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz, niye oluyor Allah bilir nerede. Tabii o an ilk başta aklıma Elazığ, Van falan geldi. Bir ara biz öğrenciyken İran-Irak sınırında olmuştu böyle deprem. Onda sallanmıştık hafif. Yani oralar geliyor, hiç memlekette daha önce şey duymamıştım Antep, Maraş tarafında falan. Hiç oralar aklımın ucundan geçmemişti yani. Dedim herhalde oralar ama bayağı şiddetli sallanıyoruz. Daha önce Elazığ depreminde hissetmiştik. Onda da uykudaydım hafifte. Yani onda böyle uyanmamıştım. Bunda ki uykusu ağır biriyimdir yani. Ona rağmen beni uyandırdı. Çok şiddetliydi. Bayağı hissettik. Bayağı uzun sürdü. Yani kötü yaşadık. Daha sonrasında işte direkt yani dışarıya çıkmadım depremden sonra zaten. Direkt dedim evde kalacağız. Çünkü bayağı araba olmadığı için dışarısı da bayağı yağmurluydu. Yani çok şiddetli yağmur vardı Mardin'de.
Dedim biraz bekleyelim. Daha sonra tabii o an bir telefon trafiği, mesajlaşma falan. Arkadaşlara sorduk, haber bekliyoruz. Bizim burada İHH'da arama kurtarmada sorumlu Mehmet Atlı abiye sordum. İşte ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Dedi haber bekliyoruz. AFAD'ın önünde toplanalım. Oradan muhtemelen çıkacağız. Tabii biz hemen yani arkadaşlar dedim hazırlığınızı yapın yapabildiğinizi. Eşim hastanede çalıştığı için onu hastaneye bıraktım. Kızım bir de baldızım bizdeydi. Onları da başka güvenli bir komşuya bıraktım. Daha sonra ben de çantamı hazırlayıp işte yola çıktım. AFAD'ın önünde arkadaşlarla toplandık. Daha sonrasında da direkt yola çıktık. Yani ilk başta biz Şanlıurfa Birecik'e gittik. Tabii öncesinde bir yoğunluk olduğu için koordinasyondan ilk başta Nurdağ dendi, Maraş dendi, birçok şey dendi. Ama biz en yakın tabii buradan Urfa Birecik'e gitmemiz gerekiyordu. Aslında olması gereken de oydu. Tabii ekip fazla olsaydı bizi başka yere yönlendirirlerdi ama ilk başta bizi en yakın olduğumuz için oraya yönlendirdiler. Tabii Birecik, daha sonra Nurdağ'ına gittik. Daha sonra Maraş'a gittik. Bu şekildeydi bizim güzergahlar. Yani şimdi bölgeye ilk adım attığımda yani Birecik'te çok yıkım yoktu zaten. Sadece bir bina yıkılmıştı. İlk başta dedim herhalde burada bir şey yok gittiğimizde. Sonra yıkılan enkazın önüne geldik. Yani o an anladım. Daha önce deprem sadece sallantı yaşadık. Yani böyle yıkım falan görmemiştim. Gidince karşında binalar ama tek bir bina yıkılmış ve o bina böyle pasta gibi üst üste kat kat bir şekilde duruyor. Ve ne yapacağını düşünüyorsun o an yani burada ne yapabilirim diye. Yani bir afallayıp kaldım yani ilk başta. Yani en ağır hasarlı hissettiğim yani hepsi birbirinden kötüydü. Ama yıkım oranı olarak Nurdağ bence çok farklıydı. Çünkü Nurdağ'ında yıkılmasa bile bir bina ayaktaysa bile belliydi yani hasar aldı. Ve çoğunluğu yıkılmıştı zaten Nurdağ'ın. Maraş'ta da gittiğimizde öyleydi ama Maraş'ın merkezinde ova olan alan yıkılmıştı. Maraş da çok kötüydü. Ama Nurdağ'ında her yer öyleydi yani. Nurdağ çok farklıydı bence. İlk Birecik'te vefat eden gördüm. Yani ki ben ölüm noktasında yani böyle şey ölü gördüğümde falan ne tepki vereceğimi daha açıkçası bilmiyordum. İlk Birecik'te gördüm ve yani çok acayip bir duygu ya öyle şey değil yani normal bir şey değil. İnsan kendini dünyadan soyutluyor o an yani. Bir de o an tabii arama kurtarmacı olduğumuz için tam duygularımızı belli edemiyoruz. Bazı şeyler aşikar olmuyor.
Mecbur orada kendimizi tuttuk yani. Dik durmaya çalıştık ama içimiz içimizi yiyordu tabii ki. En çok etkilendiğim işte ilk gün bir anneyle kızı çıkarıyorlardı. Tabii o an halk da oradaydı. Biraz ortalık karışıktı falan. Akrabaları falan da oradaydı. Anne kızının üstüne kapanmıştı. Kızı küçüktü. Kendi kızımla kıyasladım o an zaten böyle. 1-1,5 yaşlarındaydı yani. Küçücüktü böyle. Üstüne kapanmıştı kızının bir şey olmasın diye. Ama maalesef ikisi de vefat etmişti. O beni çok etkiledi o an. Direkt aklıma kızım geldi böyle yani. Direkt bağdaştı yani o an. Direkt uzaklaştım alandan yani. Yapacak bir şey yok. İzlemek istemedim, görmek istemedim yani. Ama muhtemelen ölene kadar da unutamayacağım yani. Birçok şey. En alt katta Mustafa amca vardı. Bayağı yeri şeydi. Alt katta olduğu için sıkıntılı bir yeri vardı. Bir 5-6 metre, belki 7-8 metre yani gidilip sonra alınması gerekiyordu. Yani oraya gidene kadar çok sıkıntı yaşandı. Mustafa amcanın yanında da torunu vardı. Torunu orada vefat etmişti. Ona bakıyormuş torunu. Bir kanepenin üstünde. Sadece eli gözüküyordu. O beni çok etkilemişti. Mustafa amcaya da bizim Mardin İtfaiye'deki abiler ulaştılar zaten. Onu hamdolsun sağ salim çıkardılar ama daha sonrasında duyduğum kadarıyla tam bilmiyorum ama vefat etmiş. Yani onlar çok etkiledi. Bir yaşlı amca vardı. Onu yukarıdan çıkarmıştık. Böyle beyaz sakallı, temiz bir amcaydı yani böyle falan belliydi yani. O çok etkilemişti. Karı koca öğretmen vardı. Bizim arkadaşımız Muaz var. Muş'ta görev yapıyor öğretmen. Arkadaşları onunla iletişime geçmiş. Habire bize onu soruyorlardı. Ne yaptılar, ne ettiler, ulaşabildiler mi? İkisi de öğretmen, yeni evlenmiş. Kadın hamileymiş yani ailesi oradaydı zaten kadının. Onları daha sonra maalesef işte vefat etmişlerdi. O şekilde çıkardık. Yani çok şeydi yani, sıkıntılıydı. Hep böyle bir umutla yaklaşıyorduk ama maalesef bazı şeyler bizi kötü etkiledi yani. İnsanlar yataklarında vefat etmişler. Böyle durumları yani böyle hazırlıklı değiller yani ölüme tam olarak. Bir anda gelmiş yakalamış belli. Kimisi kaçarken yakalanmış belli oluyor. Kimisi kendini korumaya almaya çalışmış ama bir işe yaramamış. Yani ölüm yani ne kadar şey yapsan da bir şekilde yakalamış yani. O şekilde yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Ya koku mevzusu ister istemez insan bedeni yani et parçasıyız. Belli bir süre sonra kokuyoruz. Hava soğuk olmasına rağmen böyle ne bileyim yağmurdu, arada kar yağdı Birecik'te mesela. İster istemez böyle koku geliyordu. Böyle insan Alıyor yani. Ya böyle gittiğimizde ortam yağmur yani bayağı yağıyor. Üstümüz yani iyiydi, kıyafetlerimiz falan ama bayağı şeydi, sıkıntılıydı. Arada kar yağıyor, karla karışık yağıyor. Biz enkazın üstündeyiz, tablanın en üst kattayız. Yani ne kadar iyi giyinmiş olsak da ister istemez su alıyorduk. Çalışıyorduk, ıslanıyorduk. Böyle iç çamaşırımıza kadar açıkçası ıslanıyorduk. Daha sonra aşağıda ateş falan yakılmıştı. Oraya iniyorduk. Biraz ısınıyorduk. Üstümüzden buhar çıkıyordu yani böyle yağmur yediğimiz belli oluyordu. Daha sonrasında tekrar devam ediyorduk. Yani ilk gün biz sabaha kadar falan oradaydık yani böyle enkazın üstündeydik, en üst taraftaydık. Tabla tabla açıyorduk. Hiltilerle delip vinç vardı. Vince koyup indiriyorduk. O şekilde enkazı küçültmeye çalışıyorduk. Aklımıza gelmedi tuvalete ihtiyacı. Onun haricinde aklımıza gelse de açıkçası uygun bir ortam yoktu ilk başta. Uygun bir ortam yani herkes canının derdinde, binalar sağlam değil. Bir okul vardı sağlam, yeni yapılmıştı. Eskiden hastaneymiş galiba Birecik'te. Oraya gittik. Daha sonradan orası açıldı. Yani hamdolsun orada şey yaptık. İlk gün uyuyamadık bile yani böyle. Hava çok soğuk. Ekipman böyle yoktu yani yanımızda. Ne çadırımız vardı, ne uyku tulumu, mat falan öyle şeyler yoktu. Biz de arabada yattık. AFAD'la geldiğimiz arabada yattık. Koltuklarda uyuduk. Ama tir tir titreyerek tekrar uyandık. Çok soğuktu hava. Daha sonrasında okulu açtılar yine bir şekilde battaniyeler falan gelince bir şekilde yine uyku işini çok uyuyamasak da hallediyorduk yani. Ama ortam yani zaten o anda çok insanın aklına yemektir, uykudur gelmiyor. Biraz vicdanen de rahatsız oluyorsun. Nasıl uyuyabilirim, nasıl durabilirim, nasıl dinlenebilirim diye İnsan vicdanen çok rahatsız oluyor. Ama tabii bazı durumlarda mesela Abdullah'a işte ayaklarım şu oldu dedi mesela. Artık hissetmiyorum. İn dedim yani direkt. Bazen arkadaşları mecbura koyuyordum. Diyordum yani ineceksin, git dinlen. Yani çünkü bakıyorum yani halinden anlaşılıyor. Bitmiş. Mesela Emre'nin kolu tutmuyordu o 6. kattan yatalak teyzeyi indirdiğimizde. Yani elimiz kilitlenmişti orada yani çok zorlanmıştık. Teyze biraz ağırdı. O bizi bayağı zorlamıştı. Oradan indirene kadar mesela Emre'nin kolu falan çok sıkıntı olmuştu. Mesela dedim biraz dinlen, şey yap. Bunları da artık belli bir süre sonra vicdanımız almıyor ama birbirimize söylemek zorunda kalıyorduk yani. Rabbim bir daha bize böyle acılar yaşatmasın ama neticede deprem ülkesiyiz. Yaşayacağız muhtemelen. Görünen o. İnşallah tedbirimizi alır. Ona göre davranırız bundan sonra.